Hitachi Vrf Vrv klimalar e, iç ünite kumanda anahtarında test modunu görürseniz bilin ki ya servis ya da e, dış ünitedeki test modu aktiftir. Onu da şu şekilde dış ünitenin e, ana kumanda panelini açıyoruz. Şimdi oraya geçelim. Şu şekilde dış ünitemizi açıyoruz. Şurada D S V W dört görüyorsunuz, dip anahtarlar var. Bunu biri sıfır yapıyoruz. Test modundan çıkarıyoruz. Dış üniteler kapandı. Şu kapakta yazıyor olması lazım. D S V dört. Evet. Test cooling. Test soğuk modda test kısmı bir açıktır. Kapatırsak mesela, e, sıcak modda da klimanın tam sürüm çalışmasını istiyorsak bir ile ikiyi kaldırıyoruz. Bu şekilde. Bu kapak kısmından bakabilirsiniz.